Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi biliyorum hepiniz milli maçı izliyorsunuzdur ama bugün de sizler için sponsorlu bir tanıtımım var. Ketchup Finance DeFi platformunu tanıtıyor olacağım. Bir de dokuz gün sonra, yani ben bu videoyu çektikten dokuz gün sonra yeni merkeziyetsiz finans platformları mayoswap yayına girecek. Bu yazda bundan bahsediyor olacağız. Şimdi esas ilk proje Ketchup Finance'den bahsedelim isterseniz. Şimdi bu da aslında yeni bir proje. mayoswap daha açılmadı ama hani Ketchup Swap şimdiden çalışıyor dememe rağmen bu da bayağı yeni bir proje ama çok kısa bir süredir hayatta olmasına rağmen şimdiden altı milyon dolara yakın, işte beş nokta dört milyon dolarlık bir değerin içeriye kitlemeyi başarmışlar. Bunun kendi governance token'ı Ketchup'ta bir nokta iki milyon dolarlık bir piyasa değerlemesine şimdiden ulaşmış. Şimdi bu isimler aslında <laughs> trend olarak geride kaldı. Yani biliyorsunuz artık son altcoin rallisi hayvanlar üstünden gelmişti. İşte Shiba'lar, Doge'ler, ondan sonra değişik değişik bütün hayvanlar alemini öğrendik şu son altcoin rallisinde. Bu da biraz geçtiğimiz yazın merkeziyetsiz finans DeFi rallisinden şey kalma bir e, proje aslında. Ki o zaman da hatırlarsınız işte e, Sushi Swap'lar, Pancake Swap, işte Binance çıkardı. Ondan sonra Burger Swap bilmem ne, e, işte Kebap Swap falan, yani hani herkes bir şey çıkarıyordu. E, bu biraz o eradan kalma bir proje. Ama sonuç olarak şey, hani e, eski olması kötü olduğu anlamına gelmez. Çünkü e, böyle yeni merkeziyetsiz finans platformlarının bir esprisi var. O da ne biliyor musunuz? Yani işte bu likidite farmlarında farming yaparken ya da işte havuzlara e, likidite sağlarken, mesela pools sekmesine geleyim. Şimdi buraya yeni olduğu için e, işte likidite sağlamaya önden gelen insanlara e, çok daha güzel faiz veriyorlar. E, hani ekonominin temelleri arz talep. E, o yüzden hani ilk günden girenler e, aslında çok astronomik bir seviyede paralar kazanabiliyor. Çünkü bakın mesela kendi native governance token'ı Ketchup'ta şu an yıllık yüzde bin dokuz yüz altmış sekiz faiz veriyorlar. Ya da mesela pool'a B N B getirirseniz yıllık yüzde iki yüz altmış bir gibi bir faiz var. Yani hani B N B de tamam bu şeyde düşüşte çok düştü ama e, yani yıl, yüz, yıllık yüzde iki yüz altmış birden e, ederler. Daha fazla da düşmez şu saatten sonra. Yani gelin mesela hazır piyasa durgunken getirin buraya B N B'lerinizi. Hani yılın sonuna doğru hem fiyatı yükselecek hem buradan faiz alacaksınız. Çifte kavrulmuş. Şimdi bu faizler zaten e, getirin adını e, zamanla eriyip gidecektir. O yüzden ilk gelen ilk alır kafasıyla hani bu tip küçük şeylere e, platformlardan pasif gelir elde etmek mümkün. Şimdi şeyi soracaksınız tabii. İyi de birader Emre, hani tanımadığımız bilmediğimiz yerlere niye paramızı emanet edelim? Ee, ki biliyorsunuz hatta böyle e, DeFi protokollerinde rug pull dediğimiz işte ekibin hıyarlık yapıp herkesin parasını alıp kaçması durumları ya da işte e, havuzun hacklenmesi, oradaki paraların boşaltılması gibi e, çok üzücü senaryolar olabiliyor. E, bu Ketchup Finance'de öyle bir şey olabilir mi? Hani imkansız olmaz diyemem. E, olmaz olmaz dememek lazım. Ama bu adamlar böyle şeylerin olmaması için ellerinden geleni yapmışlar. Şimdi birincisi bu platform zaten Binance Smart Chain üstünde çalışıyor ki zaten Ketchup token falan almak istediğiniz zaman sizi PancakeSwap'a ya da CafeSwap'a yönlendiriyor. Yani kendi platformları üstünden değil, Binance Smart Chain üstünden, oradaki merkeziyetsiz borsa üstünden işlem yapıyorsunuz. Zaten açıp şeyden, B S C Scan'den Ketchup şeyin, Finance'in akıllı kontratını açıp okuyabilirsiniz. Ya da e, bu adamlar da gitmişler TechRate diye bir firmadan e, bağımsız denetim almışlar. Hani bir sıkıntısı var mı yok mu burada e, çok güzel bir şey var. E, denetim raporu var. E, işte önemli şeylerin hepsini geçmişler. E, işte şey denial of service atakta e, ufak tefek hata, şeyler bulunmuş, hatalar. E, bir de design logic de işte orta ölçek sıkıntılar bulunmuş. Hani detaylarını buradan okuyabilirsiniz ama e, daha önceki o işte rug pull yapan ya da batan e, şeylerin, DeFi protokollerin e, düştüğü hatalara e, bu adamlar düşmemiş. Onu söyleyebilirim kolaylıkla. Şimdi gelelim mayoswap'a. Hani bu da aynı şeyin laciverti ama espri hoşuma gitti. Şimdi ketçapla mayonez yan yana e, getirmişler. Bunlar da Ketchup Finance üstüne mayoswap diye e, böyle bir ikinci bir merkeziyetsiz e, finans protokolü geliştirmişler. Dediğim gibi bu dokuz gün sonra yayına giriyormuş. E, ama şimdiden işte e, doksan bin dolar falan herhalde kendileri test etmek için vesaire buraya lock etmişler. E, demin videonun başında Ketchup Finance için anlattığım şeylerin hepsi bunun için de geçerli. E, bu zaten çok çok daha yeni e, bir merkeziyetsiz finans protokolü olduğu için mesela bunun governance token'ı Mayo'da işte e, pool'dan yıllık yüzde ne? Yüzde iki buçuk milyon <laughs> yani doğru okuyorsam e, faiz kazanmak mümkün. E, burada işte bu yeni çıktığı için bundaki şeyler A P R'lar yani yıllık getiriler çok çok daha cazip. E, bir de hani aynı ekibin projesi olduğu için hani Ketchup Finance'ın koduna benzer bir kod olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, hani bundaki risk faktörü de Ketchup Finance ile eşittir diyebiliriz. Kapanışı yapmadan önce bir de işte coinmarketcap nokta com'da listelenmişler. Yeni bu hafta ondan bahsedelim. Ee, çok ufak protokoller oldukları için daha üç bininci sırada Ketchup Finance'ın token'ı. Bugün yüzde bir falan yükselmiş. Biliyorsunuz piyasa artık yatay hareket ediyor son birkaç gündür. Ee, tüm zamanlarda da Yani şey yatay bir seyri var. Bakalım hani Bitcoin yerinde sabit durursa altcoin'lerde canlanmalar başlar. Bir de işte bu yaz tıpkı geçen yaz olduğu gibi merkeziyetsiz finans platformlarında e, inanılmaz patlamalar, oralara para akışı olacak beklentisi var bir sürü analistte. Hani DeFi Summer iki nokta sıfır, iki nokta sıfır işte aynı DeFi yazının ikincisi de bu yaz yaşanacak deniyor. Öyle bir şey olacak olursa buradaki governance token'ın fiyatı da uçup gidecektir. Üstüne bir de işte gördüğünüz yani yıllık faiz oranlarını, şunun fiyatının yükselmesini bekleyene kadar orada paranızı tutarak bir de öyle pasif gelir elde edebilirsiniz. Ben DeFi tarafında açıkçası çok tecrübeli değilim. Hani neyin ne olduğunu biliyorum ama hiçbir zaman öyle şey kovalamadım. Yani likit havuzları, şeyler, ondan sonra pool'lar falan kovalamadım. Ben biraz daha eski kafalı yatırımcıyım ama bu işlere çok meraklı olduğunuzu biliyorum. O yüzden bu platformlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bütün alakalı linkler videonun açıklamasında mevcut. Altta e, bu videoyla ilgili anlamadığınız ya da platformla ilgili anlamadığınız bir şey varsa da yorumlarda hepsini bekliyorum. E, son olarak da bu videoyu beğenerek kanalıma destek olursanız çok çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.